Kitap serimizin başlangıç videosundan herkese merhabalar. Bugün dijital imkanlardan faydalanarak kitap incelemesi yapacağız. Öncesinde size tanıtmak istediğim iki tane site var. Bir tanesi şu an ekranda görmüş olduğunuz hattuza nokta org. Buradan online bir şekilde e-kitap indirip okuyabiliyorsunuz. Sisteme kaydolduğunuz zaman hesabınıza otuz kredi tanımlıyorlar. Her kitap bir kredi. Yani aylık otuz tane kitap hakkınız var. Şu an zaten kendi paylaşımımdan da görmüş olacağınız gibi önceden on krediydi. Karantina günlerinden dolayı bunu otuz krediye çıkardılar. Tabii böyle faydalı ve düşünceli sitelerin hastasıyız. Hemen denemek için bir tane kitap indirelim. Mesela Nar Ağacı. E-kitabı indir diyorsunuz. üç tane seçenek var. Mobil için, bilgisayar için ve Kindle için. Bilgisayar için olanı deneyelim biz. Onayla ve indir. Gördüğünüz gibi bir kredi olduğunu görmüş olduk. Kitabımız bu şekilde. Yani yayın evlerinin taslağına ne kadar sadık, ne kadar birebir onu bilmiyorum tabii. Karşılaştırmak lazım. En güzel tarafı da ücretsiz olması. Diğer sitemizde bin kitap, yani bir K. Buradan da okuduğunuz kitaplardan alıntılar paylaşabiliyorsunuz. Okuduğunuz kitabın incelemesini yapabiliyorsunuz. Veya okuyacağınız, okuduğunuz kitabın listesini tutabiliyorsunuz. Hemen şöyle gösterelim. Mesela yakın zamanda okumuş olduğum kitap Kendine İyi Davran Güzel İnsan. Okuyacağım, okudum, okuyorum, yarım bıraktım. Bu şekilde listeler var. Bunları seçerek ekleyebiliyorsunuz. Kitap okumaya teşvik edecek güzel ve yararlı bir site. Hemen incelememize geçelim. İnceleyeceğimiz ilk kitap J K Rowling'den Boş Koltuk. Neden Boş Koltuk? Çünkü yazarın diğer kitap serisi Harry Potter'ın tersine kurgu değil, gerçek bir dünyadan esinlenerek yazılmış bir kitap. Hemen başlayalım. İlk olarak benim kendi incelememle başlayacağım. Ben de inceleme oluşturmuştum bu site üzerinden. Aşk, entrika, ihanet ve sırlarla dolu bir kasaba. Yazarın diğer kitapları gibi sinema filmine uyarlansa film böyle başlardı muhtemelen. Birbirinden pek hoşlanmayan iki karşıt düşünceye sahip belediye meclis üyelerinden birinin ani ölümü ve boşalan koltuğu kapma mücadelesine ve bu esnada yapılan ihanet ve deşifrelere konu alan zevkli bir kitap olmuş. Okurken sıklıkla bu kadar basit bir konudan nasıl böylesine akıcı bir hikaye, kalın bir kitap çıkarabilmiş diye düşündüm. Düğümün son elli sayfada çözüldüğü, bazı karakterlere yakınlık hissettiğiniz ve keşke sonu böyle bitmeseydi diyeceğiniz bir kitap. Her ne kadar yazarın okuduğum ilk kitabı olsa da diğer popüler kitaplarının türünü ve konusunu bildiğim için o kitaplarla kıyaslanmanın yanlış olacağını söylemeliyim. Birçok okurun yaptığı hata bu bence. Harry Potter'daki tadı, Harry Potter'daki olayı bekleyerek başlamışlar. Benim diğer incelemelerden gördüğüm kadarıyla. Tabii sonu hüsran oluyor öyle başladığınız zaman.
Hemen diğer incelemeye başlayalım. Hayatımda okuduğum en kötü kitap. Zaman ve para kaybı. Basımı için kesilen ağaçlara yazık. Yazarın bu kitabında kullanılan ağaçları telafi etmesi için fidan dikme kampanyası başlatması lazım. En kısa zamanda satışı durdurulmalı. Almanızı değil, bakmanızı bile tavsiye etmem. En vasıfsız kitaplardan. Tabii fikrine saygı duyuyorum. Hani beğenmemesi gayet normal. Herkes her şeyi beğenecek diye bir kural kaide yok. Ama dediğim gibi tahminim Harry Potter gibi bir kitap sanarak başlamıştır. Ama güzel bir inceleme olmuş. O da yani beğenmeyenler açısından güzel bir inceleme olmuş. Hemen diğer incelemeye bakalım. Uzun zamandır okuduğum en gerçek kitaplardan biri. Kitapta çıkarcı kimseler, gençlerin ailevi sorunları, iyi kalpli ve duyarlı insanlar, kötü düşünceli, bencil insanlar çok başarılı bir şekilde anlatılıyor. Karakterlerin duygusal analizleri ve gerçekçiliği sayesinde kitap boyunca hikayenin yanı sıra kitabın duygusal yönüyle de baş başa kalıyorsunuz. Okudukça karakterlere karşı kimi zaman nefret, kimi zaman sempati beslemeye başlıyorsunuz. Kitabın Harry Potter'la kıyaslanması kitaba yapılacak en büyük haksızlık olur. Çünkü bambaşka tarzda yazılmış, bambaşka bir hikaye anlatılıyor. Farklı duygular yaşatıyor. Harry Potter beklentisiyle okursanız zaten kitaptan beklediğinizi kesinlikle alamazsınız. Okunması gereken leziz bir kitap. Evet, bu inceleme benim de çok hoşuma gitmişti. Ee, gerçekten kitabı olduğu gibi ince ayrıntısına kadar anlatmış incelemede. Hemen diğer incelemeye geçelim. Yazarın Harry Potter Ütopyası'ndan sonra yozlaşan bir toplumun trajik ve bir o kadar dramatik hayatını anlatması yazar açısından çok güzel bir başarı. Yazarın kullanmış olduğu dil ve eserin kurgusu gerçekten muhteşem. İçinde bulunduğumuz evrende yozlaşan bir toplumun ahlak anlayışını dile getirmesi ve aslında birçok topluma aynı olması. Yazara ayrıca esere evrensellik kazandırmış. Eser çeşitli dersler ve öğütler çıkarılacak nitelikte, trajik bir hikayeye ihtiyaç duyanlar için ideal bir eser, keyifli okumalar. Evet, bu da güzel. Bu kitaba zar zor başladım diyebilirim. Kitabı iki yıl boyunca gittiğim her yere götürdüm. Benim için başarısız okuma girişimi gibiydi. Bu inceleme benim gibi Harry Potter serisi hayranı olup Rowling'in bu kitabına başlayıp bir türlü bitiremeyen dostlara gelsin. Bu kitabı okumak benim için şaşırtıcı bir deneyimdi. Eğer hayalperest bir yapınız varsa bir uyarıda bulunmak isterim. Kitaptaki karakter analizleri, aile içi ilişkiler, toplumsal çatışmalar tüm çıplaklığıyla aktarılmış. Bu gerçeklerle yüzleşmek benim için oldukça zor olmuştu. Karakterlerin kendileriyle konuştukları paragraflarla öyle kötü bir ruh haline büründüm ki kitabı sürekli maalesef yarım bıraktım. Ve sonunu böyle hayal etmedim. Genel olarak baktığımızda Rowling duyguları sözler üzerinden öyle güzel aktarmış ki kitabın kurgu olduğu aklınızdan çıkabiliyor. Bunu fark ettikten sonra Rowling'e hayran kalmamak mümkün değil.
Kitapta e, olumsuz diyebileceğim bir özellik şu, çok fazla karakter var ve belli bir zamandan sonra karıştırabiliyorsunuz. Bir okur şey yazmıştı bunun için. İlk başta not almıştım. Kim, kimin akrabası, kimin tanıdığı, kimin arkadaşı. Öyle olunca oturması çok kolay oldu demişti. Diğer incelememiz J K Rowling bu sefer yerlere inmiş diyebilirim. Harry Potter'ın o büyülü dünyası her kültürden, her insana ve her yaşa hitap ediyordu. Bu yüzden bu kadar sevildi. Fakat Boş Koltuk'ta kendi kültürünün insanını anlatmış. Buna katılmıyorum çünkü her kültürün insanında, her millette koltuk sevdası, güç sevdası var. Bize uzak ve biraz yabancı. İşte burası tamamen yanlış. Siyasete girmeyelim. Başta kitabı yadırgasam da ilerledikçe yazarın yaptığı kişilik, toplum betimlemelerini çok beğendim. Diline bir kere daha hayran oldum. Dediğim gibi kitapta çok fazla karakter var. Bu yüzden başladığınız zaman ara vermemeniz lazım. Ara verdiğiniz zaman tekrar döndüğünüzde bu sefer karıştırmaya başlayabiliyorsunuz. O yüzden ara vermeden böyle bir solukta okunacak güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum tabii. Harry Potter'la büyüyen bir nesli hayal kırıklığıyla bırakan bir kitap olmuş bence. Ön yargılı olmak istemiyorum ama benim için J K Rowling eşittir Harry Potter. Bu yüzden bu kitabı heyecanla almıştım. Arkasını bile okumadan ama hüsrana uğradım. Bambaşka bir konu işliyordu. İçinde büyü bile yoktu. İnanamıyorum. Evet, büyüsüz kitap düşünemiyoruz. Dediğim gibi genel olarak e, kitap aslında güzel bir kitap ama Harry Potter'la kıyaslamamak lazım. Yani o şekilde bir kitap düşünerek başlamamak lazım. Ama okunacak bir kitap olduğunu düşünüyorum. Benim de çok sevdiğim bir kitaptı. Hoşuma gitmişti aslında. İncelememiz bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Bunu bu şekilde yapmamızın sebebi kitabım şu an, kitaplarım daha doğrusu karantinada olduğu için yanımda değil. Ama bu şekilde de avantaj olarak olumlu ve olumsuz incelemeleri de görmüş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Umarım beğenirsiniz. Buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kitabı okuyan arkadaşlarım bana katılıyorlarsa ya da katılmıyorlarsa olumlu, olumsuz bir şekilde yorumlarını bildirirse sevinirim. Bu videoyu izledikten sonra kitaba başlayan olursa incelememizin ne kadar faydalı olduğuna dair geri bildirimde bulunursa çok iyi olur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.